Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube'da sağ üst köşeye anket konulur onu göstereceğim. Şimdi ilk önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce buradan yükleyi tıklıyoruz. YouTube içerik. Burada benim e-postam gözükeceği için burada videoyu durduruyorum. Arkadaşlar şimdi burası çok önemli. Şimdi mesela bir video atacağız ve yanına anket koyacağız. İlk önce videonun şeyine giriyoruz. Ayarlarına, seçenekler değil miydi? Galiba şeydeydi. Oynatma listeleri neredeydi? Kontrol panelinde miydi bilmiyorum da bir yere giriyorduk. Ben orayı bulurum şimdi. Burası. Şimdi burası arkadaşlar önemli. Mesela bu videoya mesela ne koyabilirim? Mesela bu videoya giriyorum ayarlarına, video ayrıntılarına işte. Şimdi şöyle yapacağız. Bitiş ekranı kartlar var. Mesela ben tıklıyorum kartlara. Üzerine tıklıyorum. Zaten burada ünlem vermiş. Bak kartlar. Mesela hangi saniyesine ne bir şeyini koyacağınızı gösteriyor. Mesela video bu olacak. Yani hangi video? YouTube'da mı yoksa ne bileyim kendi videoma. Mesela ne mesela ne EBA nasıl indirilir onu. Tamam mı? Özel mesaj yani şey yok. Bir metin bilgisi de yani gerek yok. Kaydet yapıyorsunuz. Ben zaten burada gördüğünüz gibi ön PC nasıl EBA indirilir. Burada çıktı. Zaten gördüğünüz gibi mesela 0. saniyesinde. Yani böyle. Yani böyle konuluyor. 2 dakikada. Neyse arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.